Merhaba dostlar, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Türk Telekom'un Ramazan için dağıttığı bir gigabayt ücretsiz interneti nasıl alabilirsiniz ondan bahsedeceğim. İşlemlere başlamadan önce videoyu sağ alttan beğenmeyi, abone değilseniz de bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Öncelikle telefonunuzda Türk Telekom'un online işlem uygulaması bulunması lazım. Bakın şu an benim ekranımda gözüküyor uygulama. Eğer bu uygulama sizde yüklü değilse telefonunuzdaki uygulama mağazasından Türk Telekom'un online işlem uygulamasını yükleyin. Android kullanıyorsanız Google Play Store'a gireceksiniz. iPhone kullanıyorsanız da App Store'a girerek online işlem uygulamasını kurun. Telefonunuza online işlem uygulamasını kurduktan sonra bu uygulamayı açın. Daha sonra buradan mobil diyeceğiz. Açılan bu kısma online işlem şifrenizi girin dostlar. Eğer şifreniz yoksa buradan şifre al diyerek bakın yıldız dokuz yüz elli iki kare yaparak online işlem şifrenizi öğrenebilirsiniz. Biz daha önceden şifremizi öğrenmiştik. Geri geldik. Buraya online işlem şifremizi giriyoruz. Daha sonra giriş yap diyoruz. Giriş yap deyince gördüğünüz üzere Türk Telekom hesabımıza giriş yaptık. Bu ekrandan internetin bölümünden şu anda mevcut olan internet paketlerinizi görebilirsiniz. Bakın benim şu an sadece bir buçuk gigabaytlık bir internetim kalmış. Onun haricinde diğer internetlerim bitmiş. sekiz gigabaytlık bir E B A paketim var ama onu da kullanmıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi Türk Telekom'un Ramazan kampanyası için dağıttığı bir gigabayt ücretsiz internet almak için uygulamanın sağ üst köşesindeki hediye paketi ikonuna tıklayın. Bakın dokunduğunuzda karşınıza Ramazan kampanyası geliyor. Buraya giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra alt taraftan kabul deyin. Daha sonra onay deyin. Onay dedikten sonra bakın burada değerli müşterimiz talebiniz alınmıştır diyecek. Ve sonrasında da telefonunuza S M S gelmesi lazım. S M S geldikten sonra buna tamam diyelim ve S M S'e bakalım isterseniz. Bakın şu anda işlemimiz tamamlanmış. Ramazan kampanyası kapsamında otuz gün boyunca yurt içinde geçerli Ramazan bir gigabayt hediye cepte internet paketiniz mobil hattınıza tamamlanmıştır diyor. Telefonunuza bu mesaj geldikten sonra hattınıza otuz gün boyunca geçerli bir gigabayt hediye internet tamamlanmış olacak. Gördüğünüz üzere işlem çok basit. Eğer takıldığınız ve yapamadığınız bir yer olursa videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu sağ alttan beğenmeyi unutmayın. Bize destek olmak içinse abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.